Herkese merhabalar. Bu videoda size Uluslararası Denizcilikle İştigal Eden Kadınlar Derneği kısa ismiyle WISTA Türkiye Eğitim Bursu'ndan bahsedeceğim. WISTA Türkiye Eğitim Bursu, Denizcilik Fakülte ve Yüksek Okullarında okuyan ağırlıklı kız öğrencilere verilen bir burs. Bursun şartları şöyle: üniversitelerin denizcilik ile alakalı bölümlerinde eğitim gören kız öğrenciler başvurabiliyor. Özel üniversitelerin denizcilik fakültelerinde en az yüzde elli burslu eğitim gören kız öğrenciler başvurabiliyor. Daha önce bu dernekten burs almamış öğrenciler başvurabiliyor. Maddi imkanı olmayan öğrencilerin başvurması önemli. Gerektiğinde okullarından ve öğrencilerden maddi geçimleri hakkında bilgi istenebiliyor. Burs yılda bir defa veriliyor ve herhangi bir geri ödemesi yok. Daha fazla detay için info at wista türkiye nokta org adresine mail atabilirsiniz. Bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.